Erdo! Evet sevgili meslektaşlarım, bu sene yine sezon geldi. Ağlarımızı temizlemeye başladık. Tabii Ekin Çadır'ın en büyük özelliği de bu işte. Böyle insan gücü değil de makine gücüyle ağlarımızı temizliyoruz. Tüm meslektaşlarıma öneririm. Yapmayan arkadaşlar da son pişmanlığını duyup bu videoyu da seyredip işte hayvanlarının ağlarını bu şekilde yaptırsınlar. Tüm dostlarıma selamlar. Herkese kolay gelsin. Başarılar.